Merhaba efendim. Size bir soru sormak istiyorum. Bakıyorum sinirlisiniz. Gözünüz, ayağınız, başınız ayrı oynuyor. Aa, şu anda korkmaya da başladım. Neyse. Şeytanı yolda görseniz şu an. Şeytanı gördüğünüz diyelim. Ne yaparsınız?
Onun avradını, anasını, amını, her şeyini sikerim.
Evet efendim. Size yine bir imandan bir soru soracağım. İzin verirseniz.
Evet kardeşim, buyur.
İslam'ın şartı kaçtır?
Kaçtır? 5. Fazla olamaz ki. 5.
Say bakalım.
Ondan kolay ne var? 1, 2, 3, 4, aha sana 5.
Efendim, şimdi size bir sorum daha olacak.
Evet, buyur, sorunu sor.
Azrail gelse sana dese ki senin mi canını alayım yoksa karının mı canını alayım?
Sordu soruya bak. Tabii ki karımın, o pis köpeği hiç sevmiyorum. Onun alsın.
Peki nedenini sorabilir miyim?
Çünkü onu hiç ama hiç sevmiyorum. Suratsız bir şey.
Efendim size yine bir soru soracağım.
Buyur sor bakalım.
Efendim Subhaneke duasını okur musunuz?
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Efendim ölüler şu anda ne yapıyor?
Vallahi ne yapıyorlar şu an? En iyisini yapıyorlar. Yaşaylar. Yaşaylar.
Anlamadım. Neden ki? Şu anda onlar cehennemde azap çekiyor durumda.
Ne demek efendim? Tabii ki bedava her şey. Yemek bedava, içmek bedava, dayak bedava, kötek bedava, ateş bedava, her şey bedava. Sosyallık yok, pişanka yok, hastalık yok. Yaşamak var.
Evet efendim. Şimdi diğer sorumuza geçelim. İngilizce bir şey okur musunuz? Ya da bir hangi şarkı, şiir falan filan. Yani kısacası İngilizceniz nasıldır?
Süper. İngilizcemin üstüne kimse yok. İngilizce dedin mi? Benden sorulur.
O zaman buyur bakalım ne yapacağım?
Fan fini fon fon fan fin fon dosyan miri fan fin fon I love you fan fin fon fon I love you tut me manga.
Fini fani fon fon me tut man man love you funny gong ham fon.
Efendim şimdi kış gelmiş. Kar, kış şu anda gördüğünüz gibi bizimledir. O yüzden size sorum budur. Kışta neyle ısınıyorsunuz?
Vallahi önümüzde kış, evet. Neyle ısınalım? Odun yok ki, kömür yok. Partal olmuş, karton olmuş, kağıt olmuş, gazete olmuş. Onlardan ısınıyoruz. Ne güzel sıcak tutar.
Efendim size yeni sorumuz gelsin o zaman. İşlediğiniz en büyük günahı söyler misiniz?
En büyük günah ne işledimse karımı öldürmek istedim. Yanlışlıkla baldızımı öldürdüm. İşte bu. El Fatiha.
Efendim şimdi diğer sorumuza geçelim. Çin'e yani bizimce Japonya ne söylemek istersin?
Ne söylemek istiyorum efendim? Allah razı olsun sizden Çin kardeşlerimiz. Sizin sayenizde ne hırsızlık kaldı, ne komar kaldı, ne içki kaldı, ne karıcılar kaldı. Hepsi şu an karantinde evde. <laughs> Yaşa Çin yaşa. <laughs>
Şu anda hastaneye gitmek istesen en çabuk yol yani en çabuk şeye nasıl gidebilirsin?
<laughs> Sordun soruya bak. Yat sokakta, yerde, uzan dört dörte, bırak traktör üstünden geçsin, işte sana hastane. <laughs>
Son sorumuz. Cennete gitmek için ne yapman gerek? Yani en kolay yol hangisidir?
Vallahi en çabuk yol cennete gitmek 2 kilo sıçan zehiri fare. O da etmezse buradan aşağı. O da etmezse kardeşim benzini dök yak üstüne. Aha sana yok. Şurası yok. Neresi şurasıydı. Sana cennet.
Vallahi sorularınız beni çok şaşırttı. Böyle soru var hayatımda ben görmedim. <laughs> Şu anda bildiğiniz gibi zamanımızda akıllı cep telefonları, tabletler, televizyonlar falan filan var. Sizce en uygun nedir? En uygun hangisidir?
Vallahi ben moda moda anlamam. Bak paslıdır, maslıdır, kırık döküktür, 4000 program tutar. Onu da süper sterlin.
Ben böyle hayatımda bir adam görmedim.